Merhaba, ben Yasemin. Bu videoda Nextion Waveform'da çoklu kanal özelliğini inceleyeceğiz. Waveform'umuzu ekranımıza yerleştirelim. Waveform'un dir özelliği bizim waveform üzerindeki çizginin yönünü ayarlamamızı sağlar. Left to right, soldan sağa, right to left, sağdan sola, right align, sağ hizalama gibi 3 seçeneğimiz bulunur. CH Channel bizim çizgi sayımızı ayarlar. 4'e kadar çizgi sayımızı çıkartabiliriz. PCO bizim çizgilerimizin renkleridir. İstersek daha önce kullandığımız renklerden birini ya da select deyip paletten bir renk seçebiliriz. Dis bizim çizgimizin eğimidir. GDV bizim waveform üzerindeki karelerin genişliğidir. GDH da bu karelerin kenarlarının yüksekliğidir. Ben iki tane channel kullanacağım ve bu iki channel'ın değerini number üzerinde göstereceğim için iki tane number ekliyorum. Number'larım için font ekliyorum. Nextion HMI'da yapacaklarımız bu kadardı. Şimdi Arduino'dan okuduğumuz ADC verisini Nextion Waveform üzerinde çoklu kanal olarak gösterelim. Öncelikle biz Nextion HMI kütüphanemizi ekliyoruz. Ardından benim Waveform'da iki tane channel'ım olduğu için bu iki channel'ı da kontrol etmek için iki tane potansiyometre tanımlayacağım. Potansiyometreler için integer bir değişken tanımlayacağız. Setup'ta Nextion kütüphanemizi başlatacağız. Nextion HMI'mizin seri bağlantısını başlatıyoruz. Arduino'muzun serial bağlantısını başlatıyoruz. Şimdi potansiyometre kodumuzu loop'un içine yazalım.
Değer 1'i pot 1'in değerini okumasını söyledik ve bu değer 1'in içine pot 1'in değerini yazdırdığımız için seri ekrana yazdır dedik. Okuduğu değeri. Sonra dedik ki değer 1'i map komutu ile değer 1'i değişkeninin içindeki veriyi 0.1023 bizim potansiyometrenin aralığı. Potansiyometreler 2 üzeri 10 yani 1024'e kadar okuma yapar. Sıfırdan başladığı için 1023'te biter. Waveform'umuzun 0.255'te waveform'umuzun aralığı. Waveform'un en yüksek değeri 208, 256'dır. Sıfırdan başladığı için 255'te biter. Biz burada veriyi dönüştürüyoruz. Sonra biz bu veriyi Nextion HMI ekranda yazdıracağımız için en üstte bizim number'larımızı tanımlıyorum. N0 adlı number'ımın ID'si 2, N1'in de ID'si 3. Loop'a geri dönüp kaldığım yerden devam ediyorum. Buradan N0'a değer 1 yazdır diyoruz. Burada nextserial.print at 1,0 yazdık. Bu at komutu bizim waveform'umuzun kodudur. 1 waveform'umuzun ID, 0'da waveform'umuzdaki channel'ın numarası. Değer 1'i waveform üzerinde 0. Channel'da yani birinci channel'da göstereceğiz.
NextSerial.print değer 1 yazdık. Waveform üzerine ne gözükeceğini söyledik. Değer 1 değişkenini gözükeceğini bildirdik. Bu nextSerial.write'da 0 FF'i biz alt alta 3 kere yazmamız lazım. Ben o yüzden bunu kopyalayıp yapıştıracağım. Bu yaptığımız ilk Channel 1 içinde. Şimdi Channel 2 içinde aynı işlemleri tekrarlayacağız. Kodumuzu tamamladık. En alta, loop'un altına bir tane delay ekliyoruz. 100 milisaniyelik. Şimdi kodumuzu kontrol edelim. Kodumuz doğru. Bunu Arduino'muza yükleyelim. Arkadaşlar, kodumu Arduino'ma yükledim. Şimdi dansiyometreden channel'larımı değerleriyle oynuyorum. Arkadaşlar, şimdi waveform üzerinde farklı genişlik ve yükseklik ayarları yapalım. Bunun için en üste gidip ben 4 tane buton tanımlayacağım. Butonlarımı tanımladım. Videonun başında hatırlarsanız Waveform'un özelliklerinden bahsetmiştim. Waveform'un özelliklerinden olan GD ve GDH'ı şimdi buraya integer olarak tanımlayacağız. Başlangıç değerini 20 yapıyoruz. GDV bizim kutularımızın genişliği. GDH'ı da başlangıç değerini 20 yapıyoruz. GDH da bizim kutularımızın yüksekliğidir. Setup'a geçip yukarıda tanımladığım butona bir giriş değeri olduğunu tanımlıyorum. Butonlarımı setup'a tanımladım. Şimdi loop'ta butonlarımızın kodunu yazmaya başlayalım. Buton kodlarını loop'un en üstüne yazacağım. İlk butonumuz olan BTN uzatın kodunu yazalım.
BTN uzatı dijital olarak okumasını söyledim. 10 milisaniyelik bir bekleme süresi atıyorum. Nextserial.print de ben bunu Nextion kütüphanesinden aldım. S0 bizim waveform'umuzun obje adıydı. GDH de bizim kutularımızın yüksekliğini kontrol ediyordu. Bu kodda biz waveform üzerindeki kutuların yüksekliğini arttırıyoruz. Bu kodu bütün butonlar için düzenleyerek aynısını yazacağız. Altta tekrardan 3 tane boş sütun gönderdim. BTN kısalt butonunu dijital olarak okumasını söyledim. 10 milisaniyelik bir bekleme süresi atadım. Next serial print waveform'un kutuların waveform üzerindeki kutuların yüksekliğini azaltmasını söyledim ve 3 tane boş satır gönderdim. 3 defa komut sonu gönderdim. BTN genişlet butonu içinde dijital olarak okumasını söyledim. 10 milisaniyelik bir bekleme süresi atadım. Waveform'daki kutularımızın genişliğini arttırmasını söyledim ve 3 defa komut sonu gönderdim. BTN daralt butonu için dijital olarak okumasını söyledim. 10 milisaniyelik bir bekleme süresi atadım. Waveform üzerindeki kutuların genişliğini küçültmesini söyledim ve 3 defa komut sonu gönderdim. Biz reset butonu yapacağız. Reset butonunda biz yukarıda integer olarak GDV ve GDH'ımızı 20 olarak belirlemiştik. Bu reset butonunun bastığımızda yukarıda belirlediğimiz değerlere, yani bir kutunun yüksekliği ve genişliği 20'ye 20 olacak şekilde dönmesini istiyoruz. Reset komutu için tekrar yapıştıracağım. Reset butonunda dijital olarak okumasını söyledim. 10 milisaniyelik bir bekleme süresi gönderdim ve rest komutunu yazarak resetlemesini, yani yukarıda integer olarak tanımladığım GD ve GDH değerlerine geri dönmesini istedim ve 3 defa komut sonu gönderdim. Şimdi bunu Arduino'ma yükleyeceğim. Kodumuzda hiçbir sıkıntı yok. Arduino'ma yüklendi kodum.
Arkadaşlar, kodumu şimdi Arduino'ma yükledim. Butonlara basıp ben waveform üzerindeki karelerimin genişliğini ve yüksekliğini ayarlayabiliyorum. Ve reset tuşuna bastığımda GDV ve GDH'ın varsayılan değeri olan 20'ye 20'ye geri dönüyor.
Şimdiye kadar yaptığımız waveform'da her iki kanalda aynı aralıkta hareket ediyordu. Şimdi kanal hareket alanlarını değiştirerek kanalların birbirine temas etmeden çalışmasını sağlayalım. Üstteki kanalımız 0 ile 127 arasında olsun. Alttaki kanalımızda 128 ile 255 arasında olsun. Şimdi kodumu Arduino'ma yüklüyorum.
Arkadaşlar, kodumu Arduino'ya yükledim. Şimdi kanalların ayarlarını değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi birbirlerinin alanlarına girmiyorlar.
Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.